Herkese merhaba. Papatya Tarot'ta yeni bir açılımda tekrar sizlerin karşısındayım değerli arkadaşlarım. Bugün şöyle bir şey yapmak istedim. Bir tarot açılımı gibi değil de konuşma kartlarıyla bazı mesajları almak istedim. Yani şöyle dedim ki yanınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Hani böyle shortlarda yapıyoruz ama ben bunu biraz daha yavaşlatılmış olsun, biraz daha anlaşılır olsun istediğim için bu şekilde bir açılım yapmak istedim. Evet, diyorum ki şu an beni takip eden değerli arkadaşımın aklındaki kişi yanında olsaydı ona neler söylemek isterdi diyorum ben. Biraz böyle şey yapacağım. Soru cevap şeklinde gideceğim arkadaşlar. Evet. Hemen diyorum ki aklınızdaki kişiden mesajlar neler? Konuşma kartlarından seçeceğim. Şimdi ilk sorum şu. Aklınızdaki kişi ayrısınız ya da birliktesiniz. Size şu an ne demek isterdi? Benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Anladım. <laughs> Güzel, tamam. Peki, istemiyorum, tutamayacağım sözleri de istemiyormuşuz. Böyle bir mesaj geldi. Peki, ne olur? Yani tutamayacağım sözleri de istemiyorum ama bizim ilişkimizde bana karşı duyguları ne olur diye sormak istiyorum aynı zamanda. Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum diyor ikinci konuşma kartında. Tamam, peki bununla ilgili ne yapmak istiyorsun? Sözler veriyorsun, tutamıyorsun, seviyorsun, gitmiyorsun. Ne yapmak istiyorsun diye soracağım ben aynı zamanda. Hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şeye sıfırdan başlamak. Galiba ilişkiye de sıfırdan başlamak gibi bir şey bu. Peki ne bekliyorsun? O zaman benden, yani arkadaşımdan, şu an sizden ne istiyor, ne bekliyor? Bir de öyle bakalım. Aileme bağlılığım çok fazla. Kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Neler neler dökülüyor. Hadi bakalım. Tamam, çok fazla öncelik veremiyorsun. Peki tekrar sormak istiyorum. Geleceğe dair ne istiyorsun, ne bekliyorsun? Beklentin ne senin bu aşk hayatında diyorum. Aa, adım atmaya cesaretim yok diyor. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver.
Arkadaşlar, evet, yani bilmiyorum kolektifte nasıl bir enerji uyumu oldu ama sanırım istediğiniz şeylerin onu aştığının farkında ama duyguları var. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor, gelmek istiyor. Fakat şu an için bakıldığında sizden bir işaret bekliyor olarak çıktı. Çok ilginç gerçekten. Peki diyelim siz de ona bir işaret veriyorsunuz ve geldi. Kapıyı açtınız. Mesajlar geldi. Ne diyecek? Bir de ona bakalım mı? <laughs> Utangaç ve çekingen biriyim. Ah kıyamam canım. Beni sıkıştırırsan kaçarım. Ya bırakın ya. Bırakın bu işleri. Tamam, sıkıştırmadım da. Ne diyorsun? İşaret de verdim. Mesajına cevap da verdim. Seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var dedi. Ve son kart, çünkü planlarını artık öğrendik. Neymiş bakalım bu planları? Ciddi ilişki kurup uzatmadan evlenmeyi düşünüyorum dedi. <laughs> Evet, böyle doğru yola adım adım, doğru yola adım adım şeklinde bir konuşma kartı açılımı yaptım. Ben çok keyif aldım. Bir de ne yapacağız tabii ki de konuşma kartı olursa yaşam mesajı kartı olmaz mı? Ay hemen düştü bir tanesi. Bakın bu düştü. Bunu saklıyorum. Ben oysa ki daha karıyordum ama düşen kartları seviyorum. Bir tane de yaşam mesajı kartı almak istiyorum. Arkadaşlarım, düşen kart diyor ki sevilen kişi kalbini dinlemiyor, mantık yürütüyor, seveni mutsuz bırakıyor, duygusal boşluk hissi çıktı. Bence harikulade bir açılım oldu. Ve 5 numara çektiğimiz gizli işler, fikir ayrılığı ve yine duygusal boşluk konuşulması gereken konular. İki kartta da duygusal boşluğu, duygusal boşluk hissi, duygusal boşluk. İki kartta da bunu bulduk arkadaşlar. Harikayız değil mi? Demek ki böyle bir enerji uyumlanması var. Duygusal boşluklar yaratmayan insanlara kapılarınız hep açık olsun diliyorum. Böyle kısa ve tatlı bir açılım olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.